on otuz üç.
on otuz üçü
Geç yerine.
kırk beş dakika civarında.
kırk iki dakika kaptanım.
Tamam. Dispatch.
Memurum siz benimle gelin.
Benim bir çok kısa bir sorum var. on otuz üç ne?
Tabii. on otuz üç. Vallahi öyle bir kod göremedim ben. Bilmiyorum.
Ben de az önce sorum.
Denk
Kalkıştım ama.
Şerefsiz. Polise bıçak çektin ha. Namussuz.
Tamam sekiz on.
Aha. Polis adam.
Kodu attı, yanındaki tam gözlerini kapattı.
Oo.
Senin belanı sikerim bak.
Oo.
Oo, ne oluyor burada?
Oo, oo.
Tamam arkadaşlar, görmediniz burada bir şey.
Ben
üç kişiler. Eğri on üç atsı alıyor.
Bir kişi kaldı. Bas. Olay on doksan dokuz.
Düş düştü.
doksan dokuz.
yirmi iki on sıfır altı.
G P S'i güncelleyebilir misiniz?
on sıfır dört.
Ne oluyor lan? Allah kahretmesin, şarkı açmış çok. Ha çok korktum.
Çavuşu kim la?
Damar.
La bizi, la bizi kim alabilir la?
Damar.
Bizi kim alabilir la?
Almadık almadık.
Dem, uzun saçlı Demiruşka alır vallahi hepinizi.
Almadık
De, uzun saçlı Demiruşka yapar vallahi. John Wick ama vuramıyor.
Barış Manço, Barış Manço hemen
John Wick ama vuramıyor. Şey...
Bakalım. Ha, Enes Batur kaza anı. Hadi geçmiş olsun. Ha, öldü.
Kanka siktir git amına koyayım. Oradan nasıl uçuyorsun sen ya? Oradan nasıl uçuyorsun oğlum sen ya?
İleriki saatlerde ekipler toplandıktan sonra atarız. Siz de uygunsanız beraber atarız o zaman.
Ya. Hadi ben motorum, sen bununla nasıl uçuyorsun oğlum oradan?
Sen motor nasıl uçuyorsan ben de aynı şekilde uçuyorum.
Oğlum ben motorum, geri zekalı mısın?
Sen motorun üstünden nasıl düşmediysen bu arabada aynı şey o şekilde gider beyefendi, merak etmesin.
Siktir git kanka, siktir git amına koyarım, sikerim. Senin yapacağın rolü sikeyim ben amına koyayım.
<laughs>
Yapacağın rolü sikeyim ben seni.
Hmm, peki.
Aptal ucu borros evladı. Yapacağın rolü sikeyim senin ben.
Peki. Hayat nasıl gidiyor?
Amına koyayım. Ananın amı gibi gidiyor kanka.
Anladım.
Orospu evladı nasıl
Amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
oluyor?
Tom sekiz aktif on sekiz on doksan dokuz süresi kalan akabinde artı bir suspect on
Ya bir de info veriyor. Senin var ya.
Bir kere daha küfür edersen o şeyler yaşamayacağız.
Şef olarak seni dövmek zorundayım. Küfür etme.
Yok yok sen değil. sen değil, sen değil.
Dur dur bir dakika bir dakika.
Officer üç- Officer, officer vursun abi.
Ne ne beni dövmek zorundasın? Hayırdır ya?
Officer geç abi. Geç vur bunun amına.
Büyük bir zevk.
Geç. Orospu çocuğu demek böyle herkesin elinde olmamalı, anladın mı?
Aa, o, aa, aa, abi yo- duvara vuruyorsun. Aa, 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 abi tamam abi Aa, o abi tamam.
Vur bir kez daha, vur bir kez daha.
Tamam.
Oo.
Yapacak mı yapmayacak mı? Sor bakayım.
Oo, yapmayacağım abi.
Yeter yeter yeter. Pişmanım diyor zaten. Özür diledi. Çık çık.
Aa, ya,
Yapacağım mı yapmayacağım mı daha?
yapmayacağım abi.
Şimdi geliyor şu an.
Hadi geçmiş olsun.
Oh be.
Ha.
Gençleştim resmen.
Sinirimi attım.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?